Demokrat Parti Ordu İl Teşkilatı, Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'un, Cumhuriyet Başsavcılığına, Sedat Peker'in iddialarının araştırılması yönünde yapmış olduğu suç duyurusu paralelinde, Ordu Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Suç duyurusunun ardından, Demokrat Parti Ordu İl Başkanı Selçuk Yücesan açıklamalarda bulundu.
Bugün Ordu Cumhuriyet Başsavcılığındayız. Demokrat Parti Ordu İl Teşkilatı arkadaşlarımızla beraber. Biliyorsunuz, kamuoyunu uzunca bir zamandan beri meşgul eden Sedat Peker'in sosyal medya mecranda ortaya koyduğu iddialarla ilgili geçen hafta Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'ın uygun görüşüyle Genel Başkan Yardımcımız ve Ordu Milletvekilimiz Sayın Cemal Enginyurt İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına hususun araştırılmasıyla ilgili yazılı başvurusunu yapmış ve suç duyurusunu ortaya koymuş idi. Akabinde Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere Altılı Masa İttifakı'nın genel merkezlerinin de konuyla ilgili suç duyuruları başvurularını yaptığını hepiniz biliyorsunuz. Hepimizin malumu. Bugün de gerek ordulu hemşerilerimiz adına, gerek ordu teşkilatlarımız adına, ordulu demokratlar adına bizler de Ordu Demokrat Parti İl Başkanlığı olarak, ben Ordu İl Başkanı olarak Selçuk Yücesan olarak Cumhuriyet Başsavcılığına husus paralelinde kamuoyunu meşgul eden, üstelik de ciddi bulgularla meşgul eden, yer bildiren, konum bildiren, zaman bildiren, kişi ismi zikredilen bu iddiaların şaibede kalmaması, açıklığa kavuşturulması, varsa suç unsurlarının ortaya koyulması, suçluların tespit edilerek gereğinin yapılması, yani Büyük Türk milleti adına hüküm veren, karar veren Yüce Türk adaletinin yargı mekanizmasının görevini tesis etmesi adına bir adım da biz atmış oluyoruz.